İyi günler arkadaşlar. Şimdi iki bin on model E üç yüz elli C D I yazıyor şeyde, iki yüz on iki kasa mı diyor, bir kasa diyor. Yok, ben yazdım iki yüz on iki diye ama orada bir şey yok, hiçbir bilgi şey yapmamışlar. Hani yazıyorlar ya, anahtarı var, şusu var, busu var, bir şeyler yazıyor. Onu unuttular mı, ne yaptılarsa öyle bir şey yok. Bilgi yok. Orada bir yarım yamalak şase numarasını gördüm bir yerde. O şase numarasından çıkarttım şeyini, e, programdan. Bu araba C L K üç yüz yirmi C D I iki yüz yedi kasa kardeşler. Tek kapı yani kupe, E-kup diye geçer bunlar. altı yüz otuz iki bin sekiz yüz on üç liradan çıkıyor ihaleye. seksen dört bin üç yüz yetmiş beş lira teminatı var. Şimdi mesela ben diyorum ya, burada seksen dört bin üç yüz yetmiş beş lira teminatı var. Yani kuruşuna kadar söylüyorum. Son şeyini beş, beş lirasına kadar. Onu niye söylüyorum ben? Şimdi mesela bu seksen dört bin üç yüz yetmiş beş ya burası. seksen dört bin üç yüz yetmiş dört liran olsun bakalım, girebiliyor musun bu ihaleye? Bunlar önemli. E, tabii kimse burada değil, oradan gidip bakacak ayrı da ben yani bunlara dikkat edilmesi e, şeyim yani taraftarım. bir liradan dolayı şey yapamazsın, giremezsin o ihaleye. Çünkü bu devlet işi, şey işi yani. Orada onu karşılamadı mı ağzında kuş tutsan yırtarsın ortalığı son dakika. yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört on altı otuzda bitiyor ihalesi. Ee, altı yüz kırk iki sekiz yüz otuz altı motor, altı silindirli dizel. Herhalde, e, herhalde iki yüz beygir civarında, beygir falan da yazmıyor çünkü orada K V'si. yedi yüz yirmi iki dokuz yüz iki yedi ileri otomatik şanzıman, anahtarı var mı yok mu işte o bilgiler yok. Çalışıyor mu çalışmıyor mu o da yok ama önden iyi vurmuş. E, kilometresi okunmuyor. altı yüz elli kalsit beyazı diyor. E, dediğimiz gibi C L K üç yüz yirmi çıkıyor orada. Parametre direksiyon var. Karartmalı ayna, sportif direksiyon. Ee, sağ sol ön ergonomik koltuk diyor. Panoramik cam tavan, lastik basınç uyarısı, far temizleme, A M G donanım. yirmi altı dört iki bin yirmi üçte çekiciyle gelmiş, bir sene olmuş. Önden hasarlı, ön camı kırmış, oradan su girmiş midir içine, girmiştir tabi. Airbag, airbagler patlak, döşemeler normal, iyi gibi duruyor. Airbagler işte patlak. Ee, önden vurmuş yani. Motor kaputu, ön tampon, farlar.
Ee, yani traversler, radyatörler onlar muhtemelen e, yani şimdi bunlarda bir de iki fazla da yok bu arabalardan ama yine bulunabilir herhalde çıkmaları. Yani oradan e, vurmuş motorun ön tarafına da hafif gelmiş ama bir şey olacağını sanmıyorum ama işte bilmiyoruz yani motor anahtarı yok, motorun çalışma ama çalışmıyor yazıyorlar zaten böyle bir pozisyonda gençler. Yani benim paramdan yedi yüz lira yedi yüz bin liralık bir masrafı var gibi duruyor sanki. Ee, yani oradan benim gördüğüm kadarıyla iki tane far, tampon, kaput, ön cam, camın içinden su muhtemelen girdi yani oralara her şeyine bakılacak. Airbagleri patlak. Yani o paraları bulur yine, ben öyle tahmin ediyorum gençler. Ee, hadi kolay gelsin. yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört on altı otuzda sona eriyor. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi kolay gelsin. E-Kup diye ben böyle notunu almışım. Ama orada nasıl olacak bilmiyorum şimdi. Orada E üç yüz elli diyor. Burada C L K üç yüz yirmi. E üç yüz elli C D I olmaz yani bu çünkü bu tek kapı bu araba. Onu artık nasıl olacak bilmiyorum yani. Çünkü şasi numarasına göre bu çıkıyor. Tamam mı gençler? Kolay gelsin. Abone olmayı unutmayalım.